Sağ olun. Şuradan mı çıkacağız?
Şöyle. Sayın Genel Başkanım, kitaplarınız için şükranlarımızı sunuyoruz.
Oturun efendim, yavaş yavaş kendiniz kalkın.
Bir talimatınız yoksa toplantımızı kapatıyoruz.
Merhabalar sevgili dostlarım. 5 gündür sürdürdüğümüz Devlet Bahçeli sessizliğini bugün bozuyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi AKP ve sözcülerine olan güvensizlikten midir yoksa gerçekten insanların bir duyduğu, gördüğü, bildiği mi vardır bilmiyorum. Ama insanlardan 3 kişiden ikisi Devlet Bahçeli'nin, yani 4 Nisan'da ortaya çıkan insanın Devlet Bahçeli olmadığını düşünüyor. Bunu lütfen benim iddiammış gibi düşünmeyin. Ben bir iddiada bulunuyorum evet, ama siz Devlet Bahçeli'nin X hesabına girin. Son paylaşımı Volkan Konak taziyesi. Onun altında 1000 tane yorum var. Bu yorumların tamamını okuyun, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Hazır Devlet Bahçeli'nin X hesabından bahsetmiş ve Volkan Konak'ın taziyesinden bahsetmişken, Volkan Konak'ın taziyesinin altındaki ilk 5 yorum, yani en üstten Devlet Bahçeli'nin paylaşımı, onun altındaki, onun altındaki, onun altındaki bu 5 tane yorum da benim videolarım. Devlet Bahçeli'nin öldüğüne ilişkin videom, Ülkü Ocakları Genel Başkanı'nın Atatürk düşmanı olduğuna ilişkin videom, efendim Tayyip Erdoğan'la ilgili videom, tamamı Devlet Bahçeli ve Cumhur İttifakı'nın aleyhine olan videolar. Şimdi böyle bir liyakatsızlık olur mu? Yani şimdi bir partinin genel başkanının sosyal medya hesabının en önemli politik görüşlerin sergilendiği sosyal medya hesabının altında ilk 5 yorum, en popüler 5 yorum kendi aleyhlerinde yorumlar. Yani ben şahsen sıradan biriyim. Siyaseten bir iddiam yok. Fakat benimle ilgili herhangi bir mecrada olumsuz bir yorum olsa ki yani şimdiye kadar yok. Hani benim Facebook hesabım var, Twitter hesabım var. Altına yazılan her yorumu okurum. Olumsuzsa mutlaka cevap veririm. Olumluysa da mutlaka cevap veririm. Ama olumsuz, diyelim iftira, şudur budur, hakaret bir şey var. Onu yazarak düzeltinceye kadar uğraşırım. Beceremiyorsam silerim. Baktım adam mal, silerim yani. Şimdi bir siyasi partinin en önemli paylaşımlarını yaptığı X hesabının en son paylaşımının altında 5 tane aleyhinde yorum duruyor ve bunların tarihi kimisi bir hafta, kimisi belki de 10 gün. Yani şimdi bu normal bir şey mi? Benim delillerimden birisi bu dediğimde arkadaşlar bana şey yazmıştı. Böyle delilim olur. Kardeşim böyle delil olur.
Şimdi bu bir sosyal medya hesabı falan deyip tiye alıp geçemeyiz ki. Adamın verdiği mesajı nereden veriyor? Devlet Bahçeli nereden mesaj veriyor kardeşim? Televizyonun karşısına mı çıkıyor? Senin karşına mı çıkıyor? Verdiği mesajı oradan veriyor. Şimdi mesajını verdiği yerin altındaki olumsuzluktan bahsediyorum sana. Dolayısıyla yaşasaydı öyle bir şey bırakmazdı. Ben şahsen ölürüm de öyle bir şey bırakmam kendi yazdığım şeylerin altında. Ben 10 yıl önce Devret Bahçeli isimli kitap yazmışım. Yani defol git orayı gençlere bırak diye kitap yazmış bir adamım. Ve ben bu kitabı yazdığımda o hareketin içerisindeydim. Şimdi Devlet Bahçeli siyaseti bırakıp gençlere vizyoner, akıl ve bilime inanmış, Atatürk düşmanı olmayan, gençliği bilen, çağı okuyan, bilen, dünyayı anlayabilen bir ekibe bıraksın, kendisi milyar sene yaşasın, bana ne? İstediği yerde ölsün. Ama 70 yaş ve üzeri saz arkadaşlarını da götürsün mümkünse. Yani benim inandığım, güvendiğim, benimsediğim bir parti olsun ya da olmasın. Benim ülkemi yöneten siyasi partinin akıl, ruh sağlığı ve beden sağlığı yerinde olan insanlar tarafından yönetilmesini istemiyorum. Bunun anlaşılmayacak neyi var kardeşim? Donunu çekemeyen adamlar yönetmesin benim memleketimi. Bir araba, arsa satacağında bile noterden akıl ve ruh sağlığı raporu istenecek adamlar yönetmesin benim memleketimi. Bunun anlaşılmayacak neyi var? Ben biliyorum ki bu kanalda beni izleyen, özellikle abone olarak izleyen insanların birçoğu benimle hemfikir, aynı görüşte. Fakat benim gibi düşünmeyen insanlara sesleniyorum. Sevgili kardeşlerim, AKP ve MHP'ye oy veren sevgili kardeşlerim, siz şöyle kafanızı boşaltıp Türkiye'nin içerisinde bulunduğu sosyoekonomik şartları düşünüyor musunuz? Açlığı, sefaleti düşünüyor musunuz? Sağ iktidara, sağ partilere %80 oranında oy veren Yozgat'ta çiftçilerin traktörleriyle eylem yapmasını neye yoruyorsunuz? Siyasal İslamcılığın, özellikle de milli görüşün kalbi sayılabilecek Konya'da, Kayseri'de insanların eylem yapmalarını nasıl yorumluyorsunuz? Çocuklarının beslenme çantasına ekmek koyamayan, su koyamayan annelerin feryadını duymayacak kadar sağır mısınız? Çiftçinin, emeklinin, işçinin, asgari ücretlinin feryatlarını duymayacak kadar sağır mısınız? Görmeyecek kadar kör müsünüz? Bu ülkeyi aklı başında, akıl ve ruh sağlığı yerinde, beden sağlığı yerinde insanlar yönetmiş olsaydı Allah aşkına bu ülke bugün bu halde olur muydu?
Bakın ben sorduğu sorular, ortaya koyduğu iddialar açısından kabul edilebilir bulduğum, fakat gayri nizami harp ordusunun başkumandanı diye kendisini lanse eden bir meczubun iddialarını size tekrarlayacak değilim. Ancak bu toplumda yaşayan 3 kişiden ikisi 4 Nisan'da bizim gördüğümüz Devlet Bahçeli değildi diyorlar. Kimi sesine itiraz ediyor, kimisi niye konuşmadı diyor. Benim de değişik değişik iddialarım var. Şimdi bu durumda bu soruları sormayacak mıyız kardeşim? Yani tamam, siz gazetecileri bastırabilirsiniz, susturabilirsiniz. Gazetecilere fotoğraf çektirmeyi yasaklayabilirsiniz. Soru sormayı yasaklayabilirsiniz. Hepimiz mi yasaklayacaksınız? Biz burada konuşuyoruz. Bakın ben 4 Nisan'dan bu yana konuşmuyorum. Yeni bir iddiada da bulunmuyorum. Neyi bekledim? Salı gününü bekledim. Salı günü Devlet Bahçeli çıkıp parti grubunda hastayken bile, daha önce de sağlıklı değildi, o görüntüleri de size izleteceğim. Konuşabilirse kendimce koyduğum şerhi devam ettirecektim. Fakat böyle bir şey yok. Şimdi gene yazmaya çizmeye devam edecek. Belki de biz 2 ay daha Devlet Bahçeli'yi göremeyeceğiz. Perde arkasından mı yöneteceksin kardeşim sen bu ülkeyi? Sormayacak mıyız biz bu soruları? Benim bu yönde hiçbir iddiam olmamasına rağmen, yani bu Devlet Bahçeli değil, bu Devlet Bahçeli'nin dublörüydü şeklinde bir iddiam olmamasına rağmen Rasim Ozan Kütahyalı denilen meczup benim işte önce öldü dediğimi sonra da dublör dediğimi iddia etmiş. Önce bu iddiaları bir dinleyelim, ondan sonra devam edelim.
Rasim abi 66 günlük aranın ardından Devlet Bey'i gördük.
Evet.
Dublör dediler. Onun yerine Rasim Ozan Kütahyalı konuştu dediler.
<laughs> Ya, o adamı gördün mü eski Ergenekoncu?
Evet.
Diyor ki Devlet Bahçeli yerine Rasim Ozan açıyor telefonları, yapay zekayla sesini Bahçeli haline getiriyor dedi. Sonra dublör buldular dedi. Ya biri yazmış bana, bulmuşsunuz dublörü. Dedim evet, ben bizzat buldum. Cenazesini Devlet Bey'in <laughs> geçen hafta gizlice gömdük. Bu dublörle idare edeceğiz. Ya kardeşim siz bu kadar deliliğin de sınırı olmalı ya. O arada tımarhaneyi de açtı. Dublör varmış. Dublör konuşuyormuş. Özlem Gürses'e dublör konuşmuş. Can Ataklı'yı dublör aramış. Kardeşim bu nasıl bir şey? Nasıl hadi diyelim dublör aradı, yapay zeka sesi yaptılar. Çünkü o yürüyen adam da konuştuğunda içine dublör <laughs> yapay zeka koydu. <laughs> Ya kardeşim yapmayın Allah aşkına ya. Ya
Ya uçan mühüre inanan, Muharrem İnce'nin kaçırıldığına inanan bir kitleye laf anlatıyorsun şu an.
işte aynı ona devam ediyor. O zaman Tayyip Bey'in de bir dublörünü bulalım. 50 sene daha devam etsin kardeşim yani.
Evet, şimdi 5 gündür suçsuzum için beni korkaklıkla itham edenler, bana sürekli çeşitli belgeler, fotoğraflar gönderenler. Bildiğiniz her şeyi bu videonun altına ekleyin, yorumlayın, hep beraber bunu tartışalım.
Ben de parçaları birleştirdiğimde 4 Nisan'da gördüğüm insanın ve son günlerde mesajlarında duyduğum insan Devlet Bahçeli olmadığını düşünüyorum. Mesela Devlet Bahçeli bu partinin başına genel başkan olur olmaz ilk yaptığı iş ülkücü gençleri sokaktan çekmekti. Yani şiddet olaylarına karışmamalarını sağlamaktı. Üniversitelerde PKK'lı öğrenciler tepelerine binse bile onlara bir eylem izni vermiyordu. Yani hiçbir eyleme karışmayacaksınız diyordu. Deyim yerindeyse apolitik bir kitle yetiştirdi. Fakat son zamanlarda bakıyoruz, 50 bin kişinin katiline siyasi önder diyen Devlet Bahçeli, ona siyasi önder dediği bir dönemde sokağa çıkan, demokratik haklarını kullanan gençlere size acımayız diyor. Arkadaş sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ya sen terör örgütüyle masaya oturmuşsun. Terör örgütüyle anlaşmışsın. 50 bin kişiyi öldüren insanla anlaşmışsın. Sokağa çıkıp özgürlüğünü isteyen gençlere saldırıyorsun. Daha doğrusu talimat veriyorsun bunlara saldırın diye. Bakın bu aşamadan sonra sokaklarda ülkücü gençlerle karşıt görüşteki gençler çatışırsa bunun bir numaralı müsebbibi Devlet Bahçeli'dir. Kendisi seneler önce dikta heveslisi dediği, senelerdir hırsız, şerefsiz, terör sevici dediği Tayyip Erdoğan'la ilgili diktacı dediği için Özgür Özel'e ağzına ne geliyorsa saydırıyor. Ya biliyoruz ki sen döneceksin kardeşim, döneksin zaten, fırıldaksın. 2 gün sonra Özgür Özel ile karşılaşırsan, yaşıyorsan tabii ki, Özgürcüğüm ben onları siyaseten yapmıştım diyeceksin. Daha önce bunun örneklerini görmedik mi? Senin dönekliklerin kitap yazılacak olsa 8-10 ciltlik ansiklopedi olur. Senin bu söylemlerinin karşı tarafta nasıl algılandığını, yani senin tabanında nasıl algılandığını biz çok iyi biliyoruz. Sen ne zaman benzer şeyler söylesen o gençler babaları yaşında eski ülkücüleri dövmeye başlarlar. Kimisi kayıt yapar, kimisi döver. Çete. En son getirdiğiniz nokta hiç evladı olmayan Devlet Bahçeli'nin evladım dediği Sinan Ateş'in öldürülmesi noktası. Herkes biliyor ki Sinan Ateş cinayetinin Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkü Ocakları gözüne kadar içindedir. Dibine kadar içindedir. Suikastçıları Özel harekatçı polisler eşliğinde İstanbul'dan Ankara'ya getirdiğinizi mi söyleyelim? MHP plakalı arabayla trafiğe takılmadan, polis gözetiminden geçmeden getirdiğinizi mi söyleyelim? Hangi birini anlatalım? Olcay Kılavuz'un zanlıyı saklayıp git savcının kendisi gelsin dediğini mi söyleyelim? Siz basıldınız kardeşim. Siz Sinan Ateş cinayetinde suçüstü basıldınız. Dolayısıyla buraya kadar bu gerilimi tırmandırdı Devlet Bahçeli. Sinan Ateş cinayeti son mu oldu dedik. Şimdi yeniden siz bu sokak çağrısında bulunursanız kimsenin eli armut toplamaz yani. Bakın bunun altında ezilirsiniz. Devlet Bahçeli. Bu hapse giren insanlar ana kuzusu da 2 gün sonra bir olaya karıştığı için hapse girecek olan ülkücüler ne kuzusu yani? Biz neden son zamanlarda hiçbir Milliyetçi Hareket Partili, hiçbir ülkücüyü cezaevinde göremiyoruz? Bu yandaşlığın bir sonu yok mu? 2 gün sonra bu düzen değişmeyecek mi? Bu düzen değiştiğinde karşılıklı bir hesaplaşma yaşanmayacak mı? Yaşanmayacağını mı zannediyorsunuz? Şahsen ben bu barış, kardeşlik, efendim bunu sürdürmeyelim, biz gelince bunu yapmayalım, bu söylemlere karışmıyorum, katılmıyorum. Bugün bu nomranlığı yapanlar, bu hukuksuzluğu yapanlar misliyle karşılık görmeli kardeşim. Bugün ben nasıl Devlet Bahçeli'ye hakaretten, Tayyip Erdoğan'a hakaretten, gereksiz dosyalar nedeniyle, gereksiz, ben gösterdim Devlet Bahçeli'ye hakaretten ve Tayyip Erdoğan'a hakaretten dosyanın birini. Bir karikatür paylaşmışım. Kadının poposunda gülücük emojisi var. Diyorum ki bundan sonra Devlet Bahçeli ve Tayyip Erdoğan demokrasiden bahsettiğinde bu karikatürü paylaşacağım diyorum. Bu karikatürden benimle ilgili ceza verildi ve benim yurt dışına çıkmamdan nedenlerinden bir tanesi de bu. Şimdi ben zaten Ergenekon davasından hapis yatmışım. Devletten alacaklıyım. Bir de salak saçma iddialarla yeniden hapse gireyim, öyle mi? Şimdi buraya kadar anlattıklarımızın üzerine muhataplarına sorular soralım ve cevaplarını bekleyelim. Bakın ben yine bir iddiada bulunmuyorum. Soru soruyorum ve cevabını bekliyorum. 4 Nisan'da bize gösterilen Devlet Bahçeli ise neden o zamana kadar, yani 3 Nisan'da 2 Nisan'da insanları telefonla ararken Hadi mezara diyelim mikrofon ses düzeni götürmediniz. Partinin önüne, Alparslan Türkeş Vakfı'nın önüne neden bir ses düzeni kurulup o gür sesiyle, hazır mikrofon da var, sesini de yükseltebilir. Neden iki kelimelik bir hitapta bulunmadı? Neden bir tane gazetecinin soru sorulmasına müsaade edilmedi? Neden partinin fotoğrafçısı, video kayıtçısı hariç kimsenin yakından fotoğraf çekilmesine, video çekmesine izin verilmedi? Neden partinin fotoğrafını çeken arkadaşlar medyaya şöyle yüksek çözünürlüklü, detaylı bir inceleme yapabileceğimiz kaliteli fotoğraflar göndermedi? Bakın ben bu videoda kullanayım diye Devlet Bahçeli yazdım. Fotoğraflar sekmesini tıkladım. En büyük fotoğraflar dedim ve bir hafta dedim. Yani bir haftadır Devlet Bahçeli ile ilgili yüksek çözünürlüklü fotoğrafların olduğu haberleri istedim. İlginç gelecek size, hiç tanıdık bir haber sitesi gelmedi. Yani büyük ihtimalle kendi networkleri içerisinde arkadaşlar bu fotoğrafları kullanmayın ya da fotoğraflı haber yapmayın denilmiş. Bir tanesi Rudaw, bir tanesi Bir Gün gazetesi. İki tane yüksek çözünürlüklü sayılabilecek fotoğraf var. Bunları zaten ben konuşurken buradan göreceksiniz. Dolayısıyla bu gizem niye kardeşim? Madem gerçekten Devlet Bahçeli, niye yüksek çözünürlüklü fotoğraflarını çekilmesine izin vermiyorsunuz? Biz yüzündeki kırışıklıklar dahil olmak üzere her şeyinden birleştirip bir sonuca varmak istiyoruz. Belki de maske kullanıyor. Belki de başka bir şey var. Bakın bunlar soru, iddia değil. Soru soruyorum. Cevap verin. Yüksek çözünürlüklü fotoğraf paylaşın. Ya da bir basın toplantısı yapın, basın gelsin. O mesaiye başladı dediğiniz oda var ya, o odada 2-3 tane gazeteci soru sorsun. İzin verin, soru sorsunlar kardeşim. Siz gazetecilerin soru sormalarına izin vermediğiniz için ben bu soruları soruyorum. Niye bu kadar korkuyorsunuz sorudan? Öte yandan ya 2 gün öncesine kadar, yani 4 Nisan'a kadar kendisi yoktu, sesi vardı. 4 Nisan'dan sonra sesi kayboldu, kendisi geldi. Kendisini de 2 gündür görmüyoruz. 2 gündür şükür demeçleri de yoktu. Ne zaman ki Özgür Özel ortağıyla ilgili böyle bir ifade kullandı, hemen savaş boyalarını sürdü ve saldırmaya başladı. Bu ne kadar devam edecek? Yani ne kadar perdenin arkasından idare edecek Devlet Bahçeli? Ne zaman gerçekten bir gazeteye, bir televizyona söyleşi verecek? Ne zaman meclis kürsüsüne çıkacak? Çıkamadığında siz oturamayan, kalkamayan, donunu çekemeyen bir adama bu ülkeyi yönettirmeye devam edeceksiniz kardeşim.
O partinin başkanlık divanına sesleniyorum. Aranızda hiç mi kendisine güvenen, liyakat, ehliyet sahibi, vizyon sahibi kimse yok? Niye diyemiyorsunuz kardeşim? Yani bu bir aile şirketi olsaydı, bakın ben 60 yaşına gelmiş bir adamım. Benim bir aile şirketim olmuş olsaydı, 50 yaşına kadar geldim diyelim, 21, 25 yaşında bir evladım var. Onu bir süre kendi gözetimimde orada tutardım. 55 yaşına geldikten sonra derdim ki oğlum artık burası senin, ben gidiyorum. Ya bir evi yönetemeyecek, kendisini yönetemeyecek bir adama devlete emanet etmemizi istiyorsunuz kardeşim. İkisi de öyle. İkisinin de ağzından çıkanı kulağı duymuyor. Adam diktatörün dibi, diktatörün kralı, karşısındaki adama diktatör diyor, darbeci diyor. Ya sizin çelişkilerinizi ben Tayyip Erdoğan'ın ikiyüzlülüklerini, dönekliklerini Politikacı isimli bir kitabımda yazdım. 245 sayfa Tayyip Erdoğan dönekliği var. Devlet Bahçeli'nin dönekliklerini yazacak olsam o da onun iki katı çıkar. Ama bu kadar insanların akıllarıyla alay etmeyin kardeşim. Daha düne kadar terör örgütü dediklerinizin kucağında oturuyorsunuz. Daha düne kadar vatan haini dediklerinizi vatansever yapıyorsunuz. Düne kadar hırsız dediklerinize bugün dürüst diyorsunuz. Bugün Tayyip Erdoğan 100 milyarlarca dolar demiş Ekrem İmamoğlu'yla ilgili. Ya bir tane ortaya bir şey koyun kardeşim. 560 milyar dolar dediler. Öyle üfürdünüz. Sizin gazetecileriniz kıçından üfürdü. Murat Ağırel diyor ki bu haberi yapanlara, kardeşim şu iddianızı bir şey yapın. Bu 560 dolar nedir? Bunu ben de merak ediyorum. 560 milyon milyar dolar. Bunu ben de merak ediyorum. Ben de haber yazmak istiyorum diyor. Şunu bana bir anlatın. Hiçbirisi bir şey anlatamıyor. Ya bunun altından hiçbir şeyin çıkmayacağını siz de çok iyi biliyorsunuz. Biz de çok iyi biliyoruz. Bakın Ergenekon davasında bu şöyle dava, bu böyle dava, yüzyılın davası, asrın davası diye şişirdiniz, şişirdiniz, şişirdiniz. Patladığında hepiniz rezil oldunuz. İşin kötü tarafı o davanın sıcaklığıyla herkes bu davanın varlığına inandı. Fakat davanın aslında silik, şahsiyetsiz bir çetenin kurgusundan ibaret olduğunu sadece bizler duyabildik. Yani basının ilgisi çekilmişti, artık kimse haber bile yapmıyordu. Öyle bir durumda Ergenekon davası çözüldü. Herkes o davadan beraat etti. Ergenekon davasından ceza alan işte silah bulundurmadan, ruhsatsız silah bulundurmadan orada bir örgüt olmadığı ortaya çıktı. Hazır buraya gelmişken bir şey daha söyleyeyim size.
Şimdi bir ara bu Fethullah Gülen operasyonu başladığında Ekrem Dumanlı ile ilgili bir haber yapıldı. Terör örgütü üyesi diye doğal olarak örgüt yargılaması yapılıyor. Yargılananlar terör örgütü üyesi oluyor. Oradan yazdırmışlar. Efendim nasıl terör örgütüymüş, Ekrem Dumanlı'nın silahı neredeymiş, bombası neredeymiş falan böyle savunmaya geçtiler. Ben o tarihte daha siteleri açıktı. Girdim Zaman Gazetesi'nin internet sitesine, terör örgütü üyesi Bekir Öztürk diye yazdım. Karşıma tabii bir sürü kayıt çıktı. Yani bana sayısız defa terör örgütü üyesi demişler ki ben hayatı boyunca oyuncak tabanca almamışım erkek çocuklarına, av tüfeği bile sıkmamışım. Bana terör örgütü üyesi diyorsunuz. Baktım bir tane haber çok fiyakalı gözüküyor. Bekir Öztürk hakim ve savcıları tehdit etti yazıyor. Allah Allah, nasıl tehdit etmişim acaba dedim. Tıkladım. Savunmam esnasında ben diyorum ki, benim diyorum bu yaştan sonra hukuk fakültesi bitirip sizin yerinize geçme şansım yok. Fakat diyorum sizin, savcılara söylüyorum bunu. Sizin benim yerime geçmeniz için eğitim şartı da yok, yaş sınırı da yok. Siz diyorum buraya geleceksiniz. Yani siz bu işlediğiniz suçlardan dolayı yargılanacaksınız. Bu kürsüye geleceksiniz, kendinizi savunacaksınız. Sonra cezaevinin dibini boylayacaksınız diyorum. Benim bunu söylediğim insanların kaçmayanlar hariç hepsi cezaevinde. Evet. Sevgili dostlar, bundan sonra bu iddiaları dillendirmeye devam edeceğiz. Bu soruları soran kimse yok. Siz de gördünüz. Dolayısıyla bu soruları soran insanları lütfen destekleyin. Destekleyin derken sizden para pul isteyen yok. Beğenin, paylaşın. Başka insanlara ulaşmasını sağlayın. Bu kanalın engellenmesi karşısında VPN edinin. Bir VPN'iniz olsun. Bundan sonra bu haberleri izleyebilmek için. Belki de 2 gün sonra yasak gelecek. Bakın mesela benim bugün Twitter hesabım engellendi. Hepinizi seviyorum. Esenlikler diliyorum.